Ümitvâr. Geçmişe bakış umudun yarısıdır, bazen daha da fazlası diye bir söz ile uyandım bu sabah. Nedendir bilinmez, aklımdan çıkması da zaman aldı. Umut etmek ve umudunu kaybetmemek insanı insan yapan en önemli özelliklerden biri. Umudumuz olmasa yaşama amacımızı da kaybediyoruz. Her sene devriyemiz yaklaştığında geçmiş yılda yaptıklarımızı ve yapamadıklarımızı ortaya koyuyor ve bir sonraki yıl yeni istek ve arzularımızı gerçekleştirmemizi sağlayacak gücü umut ederek yol alıyoruz. Neden bazı insanlar geleceğe karşı büyük umutlar beslerken bazılarının gelecekle ilgili beklentileri daha karamsar oluyor? Pozitif düşünmek ve umut etmek doğuştan gelen bir özellik mi? Yoksa belli bir çaba ile sonradan gelişebilir mi? Bu soruların cevaplarını vermekte bazen zorlanıyorum. Tam da bu konuları araştırırken İslam'da ümit var olmak konusunda çok şeye rast geldim, iyi ki de geldim. Yoktan varoluş, dünya döngüsü, ruh, nefs, beden ve şeksiz şüphesiz inancımız. Nasıl öğrendik biz bu dünyayı, bu kusursuz döngüyü? Bizler dünyayı babamız Adem Aleyhisselam'dan bildik. Cennetten inip geldiği yer olarak gördük dünyayı. Vatan edinmedi ama vatanına dönmek için mecburi güzergah olarak bildi Hazreti Adem Aleyhisselam. Nuh Aleyhisselam mesela yıllarca değil asırlarca bile sürse önündeki çileler, kahırlar müminin umudunu yitirmeyeceğinin büyük örneği. Kurak bir ortamda bulunsa da dünyasını tufan silip götürse de onun gayesi bellidir. Çalışır, çırpınır ama yığılıp kalmaz. O asırların bitiremeyeceği bir iman ve öyle bir imanın gerekleriyle yaşar. En büyük umut kaynağım ise Kur'an'dan betimlediğim İbrahim Aleyhisselam'daki gördüklerim. Önüne çıkan engeller kendi evinden, babasından ya da orduları olan bir sistemden, nereden gelirse gelsin o sabra ve sebata hazır. Umutlu olmayı, yılmayıp devam etmeyi, sabredenlerin sonunda kazanacaklarına dair itimadını İbrahim Aleyhisselam'dan almamak akıl kârı değil. Ateşlerde yanmamayı ondan anlayıp alevlere dönüşse de dertleri, o yine umutlu olmayı, o bana yeter diye Rabbine itimat etmeyi ondan öğrenmektir asıl umut etmek. Bir de Musa Aleyhisselam, onda yaşarken nelere katlanmak gerektiğini görmeliyiz. Çilenin henüz doğmadan başlayabileceğini anlatıp Allah korumayı murad ettikten sonra suyun insan boğamayacağını, kimsenin düşmanlık edemeyeceğini anlamalıyız. O böyle anlattıkça da içindeki umut filizi büyür de büyür. Ben bu şerefli örnekleri verirken ilk anladığım umut etmenin insanın elinde olduğu ve geliştirilmesi için yapılması gerekenin Rabbine teslim olunmasıydı. Eğer teslimiyet ve inancımız sağlam olursa Rabbimin inayetiyle atılan her adım sağlam ve ileriye dönük oluyor. Rabbimin müjdesi olan bir ayet ile son vermek istiyorum yazıma. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları affeder. Çünkü O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Her daim ümit var olan, teslimiyet ve rızası sadece Allah Celle Celaluhu olan kullardan olmak duası ile. Sağlıcakla. Yazar Beyzanur Tanrıkulu.